Birgül Yangın Aslanoğlu 1979 yılında Amasya'da dünyaya geldi. İlk, orta ve lise öğrenimini Konya'da tamamladı. Selçuk Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden 2000 yılında mezun oldu. Aynı yıl Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak göreve başladı. Yüksek lisansını Halk Edebiyatı alanında yaptı. Öğretmenlik mesleğine İzmit, Zonguldak Ereğli, İstanbul ve Konya'da devam etti. Çeşitli makale, inceleme ve öyküleri, Hece Öykü, Olağan Hikaye, İshak Edebiyat, Halk Edebiyatı, Mahalle Mektebi, Yedi İklim, Edebiyat Daima, Edebiyat Burada, Mevzu Edebiyat, Kadran, K ve Z dergilerinde yayımlandı. Evli ve iki çocuk annesi olan yazarın, Çağdaş Türk Ozanı Barış Manço ve Geçmişten Günümüze 41 Türk Sinemasında Folklor İzleri adlı inceleme araştırma kitapları ile Dedemin Köstekli Saati ve Sinem Deyimler Prensesi adlı çocuk kitapları bulunmaktadır. Ayrıca Yedi Veren, Yunusça ve İshak Edebiyat Sadece Öykü adlı kolektif kitaplarda öyküleri bulunmaktadır. Debba ise yazarın okurlarıyla buluşan son öykü kitabıdır.